Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte La Roche markasından aldığım cilt bakım ürünlerini beraber açmak istiyorum. Hem böyle bir kargo açılımı olsun istedim, hem de beraber denemek istedim. İçinde beşli set var. Gayet de uygun bir fiyata satın aldım. Video açınca ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Beraber bir açalım. altı yaşında da bir oğlum var, eğer beni tanımıyorsanız. Onun odasındayım. Onun odasında çekim yapmak istedim. <laughs> Çünkü annem de ben de e, ameliyat olduğu için o odadayken biraz uyurken fırsat buldum. Hemen videomu açmak istedim. Şöyle açalım mı? <laughs> Nasıl, nasıl kesmişim? <laughs> İçlerinde neler var bakalım. Öncelikle böyle bir not çıkmış. Değerli tüketicimiz, ürünlerimizi size yetkili satıcılarımız üzerinden ulaştırmaktayız. Gönderimin Kozmolog tarafından sağlandığı ürünümüzün orijinalliğini teyit ediyor. Keyifli bir kullanım diliyoruz. Bununla ilgili ben de böyle küçük bir şey söylemek istiyorum. Bu markadan, La Roche markasından almak istediğiniz zaman her önünüze gelen siteden satın almayın. Her önüne gelen satıcıdan da satın almayın. Çünkü çok fazla replikası olabiliyor, yani orijinal olmayabiliyor. Nasıl başarıyorlar bilmiyorum. Böyle birebir aynısını yapıyorlar. Hiç fark edemiyorsunuz bile. Bunun için şöyle bir şey yapabilirsiniz. La Roche'un kendi web sitesinde yetkili satıcıların böyle tek tek yazılı, yani sitesine girdiğinizde görebilirsiniz. Böyle oradaki satıcılardan satın alabilirsiniz. Aslında çeşit olarak az, miktar olarak fazla. Boyutları da güzelmiş aslında. Tam çanta boyu diyebilirim. Şöyle iki tane termal su. Bunlar e, ne işe yarıyor derseniz eğer, ciltteki böyle nemi hapsediyor. Kuru ciltler için çok faydalı bence. Yazın böyle hem ferahlık sağlıyor hem böyle cildi yatıştırıyor. Cildi rahatlatır, ferahlatır ve antioksidan etkisi sağlarmış. Belki iltihaplara falan da iyi gelebilir diye düşünüyorum. Ben bunu hiç kullanmamıştım. Birazdan deneyeceğim arkadaşlar. Yüzümde biraz makyaj var. Onu temizledikten sonra bunları sırayla kullanmak istiyorum. Yani kokusuz şöyle. Herhangi bir kokusu yok. Su zaten. Bugün doğru açıyı bulamadım. Gerçekten bulamadım. İstediğim gibi videolarda çekemedim. Yani biraz tam istediğim gibi olmadı ama neyse. Bir başka da böyle yüz e, temizleme jelleri var. İki tane. Bu da içerisindeydi. Bir tane de bundan var arkadaşlar. Çok tatlı gerçekten. Tam tatile giderken yanınıza almak için. Başta denemek isterseniz ideal. Hem yağlı cilt hem de karma cilt için öneriyorlar bu arada. Benim biraz cildim kuru aslında. Ben de deneyip kuru ciltlerde de nasıl bir etki olacak e, denemek istiyorum. Benim zaten cildime, yüzümü nemlendirebilecek hiçbir şey yok yani. Çok gerçekten zor bir cildim var. O yüzden e, bunun böyle kuru cilt için olanını alsam da bana faydası olur mu pek pek bilmiyorum yani. Son olarak da bir tane güneş kremi var paketin içerisinde. Bu güneş kremi de yine yağlı ciltler için öneriliyor.
E, on iki saate kadar matlaştırıcı etki e, gösteriyormuş. E, çok rahatsız olan insanlar, mesela benim eşim çok rahatsız oluyor. Mesela böyle güneş kreminin böyle <laughs> parlamasından falan çok aşırı rahatsız olduğu için böyle bir cildiniz varsa gerçekten bence alabilirsiniz. Temiz bir cilt hissi sağlar. Bu da güzel bir şey bence. Koruyuculuk açısından da gerçekten yüksek yani. Yüksek bir koruyuculuğa sahip. elli faktör yine. Yağlı cilt, yağlı cilt dedim. Oğlum da yağlı elleriyle kapıya dokundu. Şimdi onu temizledim. <laughs> Şu makyajımı temizleyip geliyorum. Ondan sonra bunları tek tek bir deneyelim. Nasıl bir his bırakacak ben de gerçekten sizin gibi merak ediyorum. Geldim arkadaşlar. Şu bandamı da, bandanamı da taktım. Şimdi normalde aslında banyoda yapacaktım bu işlemi ama önce böyle otururken rahatça böyle birkaç bir şey söylemek istiyorum. En son yıkarken de <laughs> banyoya gideceğim. Şöyle jelatinlerini bir açalım. Burada bir koruma bandı var. Nasıl duruyorum acaba? <laughs> YouTube'da ailem gibi olduğu için normal evdeki gibi o halde çekiyorum. Şöyle ellerimizi ıslatıp daha sonra elimize biraz alacağız. Yüzüm benim nemli bu arada. Yıkadım. Şöyle iyice köpürtüyoruz arkadaşlar. Elimizde iyice köpürtüyoruz. Siz bunu odada yapmayın. <laughs> Banyonuzda yapın bu işlemi. Köpürttüm ya böyle. İyice yediriyorum. Çünkü eğer yedirmezsem bu e, yüz, yüz yıkama jelinin hiçbir anlamı kalmıyor. Çünkü normal bir el yıkarken bile otuz saniye, altmış saniye yıkamamız gerekiyor ki bunun da etki göstermesi için, derinlemesini temizlemesi için böyle masaj yaparak yedirmemiz lazım. Yüzümü yıkadım geldim. Şöyle e, böyle kurutma etkisi olmadı. Mesela ben şöyle T T O diye bir marka var ya, böyle mi okunuyor bilmiyorum. Mesela onda biraz kurutuyordu cildimi. Bu e, yağlı ciltler için olmasına rağmen cildimi çok germedi böyle. Güzel bir temiz bir his bıraktı. Sevdim. Bu arada göz makyajımı da üşendiğim için değişti. <laughs> Çıkarmamıştım. Şimdi e, yüzümü bununla yıkadım. Şimdi termal suyumu sıkacağım yüzüme. Bu yaz günlerinde daha ferah olur. Hatta buzdolabına falan koyarsak soğuk soğuk çok güzel etkisini yakalayabiliriz. Özellikle böyle çok sıcak yerlerde <laughs> yaşayan arkadaşlarım için. Bu gerçekten tatile giderken yanımda ayırmayacağım bir ürün olacak şimdi. Burada mesela birkaç sivilcem falan var. Onlara iyi geleceğini düşünüyorum. Ondan sonra birkaç gözeneklere falan iyi geleceğini umut ediyorum böyle sıkılaşması açısından. Şöyle bir sıkalım.
Kokusuz güzel. Böyle en azından çok ferah ve mutlu hissettiren bir e, sprey olduğu kesin. Şimdi iki tane cilt bakım uygulamamı yaptım. En sonunda güneş kremimi uygulayacağım. Bu benim bence günlük cilt bakım rutinim olabilir. Böyle bir sıraya oturtabilirim. Yani bu aldığım set bana günlük ihtiyacımı fazlasıyla karşılayacağını düşünüyorum. Şimdi güneş kremimi süreceğim ve bunun da nasıl bir etkisi olacak merak ediyorum. Biraz cildim hafiften kurudu gibi çünkü hiçbir nemlendirici sürmedim. Nemlendirici kullanıp termal suyu ondan sonra da sıkabilirim. Çünkü nemi hapsettiği için faydası olabilir. Şöyle. Aslında iki parmak mı kullanmıyorlar? Şöyle yapalım mı? Şöyle bir sürelim. Yapamadım. Hmm, nasıl bir kokusu var biliyor musunuz? Böyle bebek kremleri gibi kokusu, böyle hani parfümsüz, doğal gibi bir <laughs> zararsız parfüm kokusu. Şöyle güneş kremimi de uyguluyorum. Gerçekten güneş kremi açısından bu marka bence çok kendini aştığını düşünüyorum. Güneş kremini kullanmaktan çekinmiyorum arkadaşlar. Bol bol sürüyorum ki çünkü faydasını ileri yaşlarda daha iyi anlayacağız. Sürerken böyle kuru bir şekilde sürülmüyor. Ben bundan önce bir tane e, güneş kremi kullandığımda sürerken böyle pütür pütür oluyordu. Asla öyle bir hissi yok zaten.
Ama sana bir şey söyleyeyim. Sen boya.
Boya oldu çünkü onları silmedim iyice. <laughs> Mesela yağlı gibiydi ama şu an sürdükçe o his kayboldu. Gitgide matlaşıyor sanki. Parlama şikayeti olan insanlar için de çok ideal bir güneş kremi. Burada da oğlum geldi. Ürünlerimin son böyle bir göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle tekrar yerine koyayım. Kutusu da bayağı güzel paketlemişler bence. Böyle zarar görmesin diye gayet güzel bir pakette geldi. Şöyle koyalım tekrardan. Ürünleri de kendim aldım. Herhangi bir işbirliği, sponsorluk gibi hiçbir şey yok. Umarım size yardımcı olabil-, olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.